Oğlum bir oyun havası falan bir şey yok mu ya? Açsana şunu.
Abi hiçbir şey yok ya. Hayır, uykumuzu aldık. Karnımızı doyurduk. Gel, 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 gel.
Eyvah eyvah.
Ne oldu?
Oğlum papazı bulduk. Bırak çocuğu, bırak koş. Topukla, topukla. Bırak çocuğu, bırak. Bırak çabuk geldi. Kaç, kaç, kaç.
Baba ne yapıyorsun? Belki onlar da...
Çocuklar kaldı.
Buyurun.
Nerede lan torunum?
Burada bir çocuk var mı?
Ya.
Anne.
Yürüyün.
Sesi geliyor anne. Sesi geliyor Bayram.
Buldular.
Nerede? Kim çalmış? Neredeler?
Oradalar.
Gel buraya.
Yürü. Tut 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 tut.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ne istediniz lan benim evimden? Sen nasıl adamsın lan? Halit değilmişsin sen, Halit'sin sen. Gel buraya.
Abi çalıştır artık, vallahi geliyorlar ya.
Halit değilmişsin sen, Halit'sin sen. Ne istedin lan bizden? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Kramp. Kramp girdi.
Ay yaptığın kahramanlığa sıçayım senin için. Boğacağım seni be ya.
Hepimize geçmiş olsun.
Büyük, büyük geçmiş olsun. Geyikli, geyikli olalı böyle yılan görmedi be ya. Ya burada çanta çalınmaz. Yunanlı dostlarımızın paralarını da iç etmiş şerefsiz. Ama Allah razı olsun papaz efendiden. Sanatçı dostlarımızla konuşmuş, çıkacaklarmış festivale.
Lafı olmaz be başkan. Yavruya kavuştuk ya.
Ne oldu komutan? Yakalayabildiniz mi şerefsizleri?
Botlarımız arıyor komutanım.
Kara falan da görünmüyor. Galiba bu sefer biz.
Ya sen ne kadar karamsar bir adam çıktın böyle ya. Oğlum çıkmadık candan umut kesilmez.
Bak hala ya.
Aha da gemi geliyor vallahi. Vallahi de gemi geliyor. Gemi geliyor. Gemi! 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 Gemi buradayız, buradayız. Gemi! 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 Lan bu üstümüze geliyor oğlum. Arap Reis. Arap Reis.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Tüh, Bakan Bey de geliyormuş, yoldaymış. Firuzan Hanım, efendim bu yaşadıklarınızdan sonra sizden de sahneye çıkmanızı isteyemeyiz tabii. Ama olsun, teşekkür ederiz. Geyikli halkı seviyor sizi.
Sağ ol, sağ ol.
Merhabalar. Merhaba. Başkanım maalesef benim tiyatro ekibim de ayrıldı.
Ne?
Vallahi İstanbul'a döndüler. Onların paralarını da götürmüş giderken serseri. Beni de kandırdı. Çıkmayız dedi çocuklar. Durduramadım.
Eyvah eyvah.
Bir dakika başkan. Başladığımız işi bitirelim. Ben sahne almak istiyorum.
Hanımefendi sağ olun, müteşekkiriz efendim.
Ben de almak isterim de oyuncum yok.